Türkiye ilk gelişim mi?
Hayır. Uzun zaman önce. Farklı bir hayat.
Şimdi tekrar geldin.
Evet. Bir şey arıyorum. Öz kızını kaçıran ve Amerikan annesinden ayıran bir adamı Türkiye'de bulabilir miyim? Ya da belki Türkiye yolunda?
Tehlikeli olur senin için.
Öyle adamlar böyle düşünür.
Tanrım, oh bebeğim. Rastgele insanlara yardım etmen falan çok iyi ama bunlar kalbindeki boşluğu doldurmaz. Olanlarla barış. Vivian de bunu isterdi.
Hey Brian. Evet. Soygun falan değildi. O odada başka bir şey oldu. 5 yıldızlı değerlendirme istiyorum, tamam mı? Yaptığınız hata dostumu öldürmekti. O yüzden hepinizi tek tek öldüreceğim.
Bay McCall.
Evet.
Siz kimsiniz ya?